Katolik Kilisesi'ni nasıl kızdırdı? 1998 finalinde neden oynamadı? Diz sakatlıkları olmasa bugün nasıl anılırdı? Bu hafta konumuz Ronaldo. Fenomen Ronaldo, pis burun Ronaldo, hakiki Ronaldo, FIFA'da ikon Ronaldo.
Cambiaso, el centro de Roberto Carlos sobre Ronaldo. Ronaldo que controla con el pecho, puede marcar. ¡Gol de Ronaldo!
Yeşil sahaların gördüğü ilk insanüstü varlık belki de oydu. Hız, teknik ve gücün kusursuz birleşimiydi. Futbolun bug'ıydı. Topla yapabildikleri aklın bittiği yerde başlardı. Çok çabuk yön değiştirebilen, karşısındakini kaplumbağa gibi gösteren bu süper yıldız hakikaten fenomendi. Özgeçmişinde Barcelona, Inter, Real Madrid ve Milan yazan bir devdi. 21'inde Ballon d'Or'u vardı, 23'ünde 200 golü aşmıştı. Fakat onun fani olduğunu geçirdiği sakatlıklarda anlamıştık. Karşımızdaki bir ilah değildi. Dizleri belki de onun tarihin en iyisi olmasının önüne geçmişti. Milyarları peşinde sürükleyen oyunun sahnesine Cristiano'nun çıkışından sonra ona Brezilyalı Ronaldo veya Şişman Ronaldo diyenler az değildi. Futbolda dün yoktu, onun ne kadar iyi olduğunu unutan çoktu. Bir kanat oyuncusu gibi top sürüyor, bir sprinter gibi koşabiliyordu. Bir taraftan golü koklarken diğer yandan yoktan var ediyordu. Santraforların şeklini değiştirenlerden biriydi. 9 numara şöyle oynar algısını parçalarken geleneklere meydan okudu. Bir forvetin yapması beklenen her şey onda tanımlıydı. Hatta bazı özellikler daha iyi olamazdı.
Y hoy está, cuidado. Ojo, Ronaldo que puede hacerse con un balón dentro del área, va a marcar Ronaldo, gol de Ronnie Ronaldo. Ha marcado.
1976'da Rio de Janeiro'nun Bento Ribeiro mahallesinde doğmuştu. Nüfusa Ronaldo Luis Nazario de Lima diye kaydedilen o bebek Ronaldo diye ünlenecekti. Nelio Nazario de Lima ile Sonia Breta'nın en küçük çocuğuydu. Babasıyla annesi eyaletin telefon şirketinde çalışıyordu. Abisi doğduktan sonra annesi işi bırakmıştı. Annesiyle babası boşandığında Ronaldo 11 yaşındaydı. Mecburen tekrar çalışmaya başlayan Sonia bir lokantada 12 saat geçirirken çocuklarıyla yeteri kadar ilgilenemiyordu. Kim bilir bir efsane de bu sayede doğuyordu. 7. sınıfta okulu bırakan ufaklık sadece futbol oynamayı düşünüyordu. Annesi okumasını istiyor fakat o söz dinlemiyordu. Her fırsatta top oynayan o çocuk bir süre sonra sahaları kasıp kavuracaktı. Önce futsal sahasında hünerlerini göstermeye başlayan Ronaldo leblebi gibi gol atıyordu.
Sezonu 166 golle tamamlayarak rekor kırmıştı. İlk aşkı futsal sayesinde yeteneklerini geliştiren Ronaldo, idolü Zico ile özdeşleşmiş olan Flamengo'dan davet aldığında ondan mutlusu yoktu. Ertesi gün yine çağrılsa da küçük bir sorun vardı. Çocuğun cebinde otobüs parası yoktu. Yoluna minicik São Cristóvão'da devam eden iki menajer haklarını 7500 dolara almıştı. O iki menajer turnayı gözünden vuracaktı. 1992'de onu 25.000 dolara alan Cruzeiro, 2 yıl sonra genç yıldızı PSV Eindhoven'a 6 milyona satacaktı. Altın yumurtlayan tavuk gibiydi. Brezilya'dan Hollanda'ya geldiğinde henüz reşit değildi. Cruzeiro'da oynadığı 47 maçta 44 gole imza atan delikanlı Romario'nun tavsiyesi üstüne alınmıştı. İlk sezonunda ligde 30 defa fileleri bulan sambacı göz kamaştırıyordu. İkinci sezonunda dizi ilk kez alarm vermişti. Sahne alabildiği 21 karşılaşmada tabelayı 19 defa değiştirmişti. Daha 20'sini bitirememiş yıldızın peşine devler düşüyordu. PSV'nin kapısını çalanlardan Barcelona 19,5 milyon dolar karşılığında Ronaldo'yu renklerine bağlamıştı. Günümüzden bakınca ne kadar sıradan geliyor değil mi? Fakat o miktar o zamanlar için bir dünya rekoruydu. O günlerde Barcelona'nın başında Sir Bobby Robson vardı. İngiliz hocanın tercümanı ise Jose Mourinho'ydu. Portekizli kısa süre sonra kendi kaderini çizecek, yeşil sahalar özel bir adama merhaba diyecekti.
I think I'm a special one.
Ronaldo İspanya'da sadece bir sezon geçirebilmişti. Tüm kulvarlarda oynadığı 49 maçta attığı 47 gol hakikaten şaka gibiydi. Kupa Galipleri Kupası finalinde PSG'yi deviren penaltıyı da o atmıştı. O sezonun unutulmazıysa sonradan reklamlara bile konu olan bir goldü. Compostela karşısında topu kendi sahasında alan Brezilyalı metrobüs misali trafiği yarmış, karşısına çıkan savunma oyuncularını bir bir geçerek ağları bulmuştu. Robson gördüklerine inanamıyor, şaşkınlığını gizleyemiyordu. Ronaldo o sekansta çimlerde şiir yazmıştı. Anında jeneriklere giren o gol İspanyol kanallarında iddialara göre 2 gün içinde 160 defa gösterilmişti. Sözleşme yenileme görüşmeleri sırasında kızılca kıyamet kopuyor. 1997'de Inter'e 27 milyon dolar karşılığında satılıyordu. Bu meblağ da dünya rekoruydu. Maradona'dan sonra dünya transfer rekorunu ikinci kez kıran oyuncu oydu. FIFA tarafından üst üste ikinci defa yılın oyuncusu seçilen Sambacı 1997'de ayrıca Ballon d'Or'la taçlandırılıyordu. Meraklısına not, Brezilyalı futbolun en prestijli ödülünü kazanan en genç oyuncu unvanını 26 yıldır koruyor. Bu unvanı onun elinden birisi alabilir mi merak ediliyor. Serie A'daki ilk sezonunda 25 gol atan Sambacı, Inter'i Juventus'un ardından ikinciliğe taşımıştı.
1998'in UEFA Kupası finalinde Milano'nun mavileri Roma'nın mavilerini parçalamıştı. Karşılaşmada döktüren fenomenin bir şutu direkte patlamış, Marchegiani'yi bakkala göndererek attığı golle skoru ilan etmişti. Maçta tarihin en iyi savunma oyuncularından Alessandro Nesta ile dalga geçmişti. Unutulmaz stopere göre kariyerinin en kötü performansı buydu. Fransa'da düzenlenen Dünya Kupası'ndan sonra Mısır'daki Sağır Sultan bile onu duymuştu. Her şey rüya gibiydi ta ki 21 Kasım 1999'da oynanan Lecce maçına kadar. Inter'in 6-0 kazandığı karşılaşmada penaltıdan ağları bulan Sambacı sakatlanıp kulübeye gidiyordu. Soyunma odasında durumun ciddiyeti anlaşılmış, Ronaldo Paris'te ameliyat masasına yatmıştı. Ameliyatı yapan doktor Gerard Sayan tarafından her ay düzenli olarak kontrol edilen Yıldız'ın Nisan ayında sahalara dönmesine karar verilmişti. Brezilyalı 12 Nisan'daki İtalya Kupası finalinin ilk ayağında 15-20 dakika görev yapacaktı. Keşke yapmasaydı. Sahadaki binler, ekranları başındaki milyonlar o anı asla unutamıyor olsa gerek. Topla kendisine özgü slalomlarından birini yapmaya kalkan Ronaldo bir anda yerde kalıyordu. Meslektaşlarının paniğinden her şey anlaşılıyordu. Dizi ters dönen Yıldız 2000-2001 sezonunu pas geçiyordu. Doktor Sayan emindi. Fenomen yine çimlere ayak basabilecekti. İki ameliyat, uzun süren rehabilitasyon derken günde 10 saat çalışan Ronaldo 2002'de tekrar form tutuyordu. Dünya Kupası'nda Brezilya'yı zafere taşıyan golcü 46 milyon avro karşılığında Real Madrid'li oluyordu. Kıtalar arası kupada Paraguay temsilcisi Olimpia'yı deviren Beyaz Şimşekler'de perdeyi o açmıştı. Sezon sonunda İspanya devi La Liga'da ipi göğüslerken 23 gol atan Brezilyalı yine manşetleri süslüyordu. Old Trafford'da Manchester United karşısında şov yapmış, oyundan çıkarken ayakta alkışlanmıştı. Yarı finalin ilk ayağında Juventus ağlarını havalandıran Ronaldo rövanşta yoktu. Onsuz Real'in de tadı yoktu. Sakatlıklar, kilo problemi derken Ruud van Nistelrooy'un gölgesinde kalıyordu. Sanki ayrılık yakındı. Milan'a cüzi bir bonservis karşılığında gittiğinde takvimler 18 Ocak 2007'yi gösteriyordu. Teknik direktörü Fabio Capello dışında tüm Real Madridlilere teşekkür etmesi manşetleri bir süreliğine süslüyordu. Tekrar Milano'daydı. Artık kentin kırmızılılarındandı. Mazi kalbinde yaraydı, eski gücünden çok uzaktı. Aldığı kilolar cabasıydı. Artık o şişman Ronaldo'ydu. Ronaldo denince kimilerinin aklına Cristiano geliyordu. Sezon arasında geldiğinden takım arkadaşlarının 2007'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasını tribünden izlemişti. 13 Şubat 2008'de bu sefer sol dizinden sakatlanan Yıldız'ın sezon sonunda biten sözleşmesi yenilenmemişti. Ülkesine dönen Ronaldo artık yolun sonundaydı. Flamengo ile idmanlara çıkan bir zamanların fenomeni Corinthians'a imza attığında birçoklarının gözünde haindi. Oysa teklif aldığı tek takıma evet demişti.
Yeni takımına Santos karşısında Paulista şampiyonluğunu getirirken Santos efsanesi Pele de tribünlerdeydi. Tombuldu, eski halinden eser yoktu fakat gelişen bir kontrada topukla soluna çektiği meşin yuvarlağın dibine girdiğinde gözleri dolduruyordu. 2011 yılının başında beklenen açıklama geliyor, fenomen sahalara veda ediyordu. 23 Mart 1994'te Arjantin'le oynanan hazırlık maçında ilk kez Brezilya formasını giyen delikanlı 40 gün sonra da ilk golünü İzlanda'ya atmıştı. Sambacıların hocası Carlos Alberto Pereira elindeki cevherin farkındaydı. O çocuk kısa süre içinde eşsiz bir mücevher olacaktı. 1994 Dünya Kupası kadrosuna alınan 17 yaşındaki genç takımın neşe kaynağıydı. O günlerde ona Ronaldinho deniyordu. Oynamasa da o ekibin bir parçası olan bir Ronaldo daha vardı. Bizimkisi kendisinden 11 yaş büyük olan savunma oyuncusuyla aynı soyadı paylaştığından küçük Ronaldo'ydu. Amerika'da düzenlenen turnuvada abileri dünya şampiyonu olurken o sahaya ayak basamamıştı. Ertesi yıl Uruguay'ın ardından Copa Amerika'nın ikincisi olan Brezilya'nın da kadrosundaydı. Edmundo ile Tolio oynuyor, o sırasını bekliyordu. 1996'da Olimpiyat Atlanta'daydı. Uluslararası sahnede futbola ilk kucak açan organizasyon olmasına rağmen zamanla önemi azalan olimpiyatta 23 yaşın altında genç futbolcular sahne alıyor. Ayrıca takımlarda 3 tane de deneyimli yıldız bulunabiliyordu. Kalede Dida, sol bek Roberto Carlos, defansta Aldair, orta sahada Real Madrid aktarmalı Galatasaray'a da gelecek Flavio Conceição, Beşiktaşlıların Müslüm Baba'ya benzeteceği Amaral, bizimkisinin yanında gol ayakları Bebeto ve Rivaldo derken sambacıların kadrosu yıldızlar geçidi gibiydi. Macaristan karşısında perdeyi açtığında yine Ronaldinho'ydu. Fakat takımdaki abi Ronaldo değişmişti. Bu sefer kadrodaki Ronaldo sonradan Beşiktaş tribünlerinin sevgilisi olacak stoperdi. Nijerya ağlarını sarsan 19 yaşındaki forvet ülkesini son 8'e taşıyordu. Çeyrek finalde Brezilya Gana'yı dörtlerken bizimkisi 2 gol atmıştı. Yarı finalde rakip Nijerya'ydı. Kanu'nun altın golüyle 4-3 kazanan Afrika ekibi Arjantin'i devirerek altına almıştı. Üçüncülük maçında Portekiz'i beşleyen sambacılar bronzda kalmıştı. O gün de ağları bulan Ronaldinho olimpiyatta 5 gol atmıştı. Bebeto ve Crespo'nun ardından en çok gol atandı. 1997 FIFA Konfederasyon Kupası'nda Romario ile ortaklığı akıllara ziyandı. Brezilya güle oynaya zafere ulaşmıştı. Artık takımın Ronaldo'su oydu. Kısa süre içinde başka bir Ronaldinho ile tanışacak, zaten ona da ilk görüşte aşık olacaktık. 1998 Dünya Kupası'na gelindiğinde o yeryüzünün en iyi futbolcusuydu. 21 yaşındaki bir genç tüm ülkenin beklentilerini omuzluyordu. Fransa'daki turnuvada 4 gol atıp 3 de asist yapan Ronaldo göz kamaştırıyordu. Grupta sadece Fas'ı üzmüş, asıl eleme turlarında coşmuştu. Son 16'da Şili ağlarını 2 defa sarsmış, çeyrek finalde Danimarka karşısında da 2 asist yapmıştı.
Yarı finalde Hollanda'yı da boş geçmeyen fenomen penaltılara kalan maçta beyaz noktada da hata yapmamıştı. Finaldeki rakip ev sahibi Fransa'ydı. Büyük kapışmaya saatler kala nöbet geçiren Ronaldo'nun yardımına koşan Roberto Carlos'tu. Santra'dan 72 dakika önce açıklanan 11'de yoktu. Ne olursa olsun oynamak isteyen forvet bir şekilde sahaya çıkmış ve maça başlamıştı. Fakat o akşam ruh gibiydi. Sanki sahada sadece bir benzeri vardı. Zizou ve arkadaşları şov yaparken sambacılara hüzün kalmıştı. Komplo teorileri havada uçuşuyordu. Zehirlenmiş miydi, stres miydi yoksa bir epilepsi krizi miydi? Sponsoru mu onu sahaya çıkmaya zorlamıştı? Brezilya'da parlamentonun bile soruşturduğu bu olay havada kalmıştı. 4 yıl sonra Dünya Kupası'na gelindiğinde ne yapacağı merak konusuydu. Dizinden geçirdiği sakatlıktan sonra tüm gözler ona çevrilmişti. Türkiye'nin renk kattığı turnuva Güney Kore ve Japonya'daydı. Tesadüf bu ya, Brezilya ile aynı gruptaydık. Hasan Şaş perdeyi açmış, Ronaldo ile Rivaldo bizi üzmüştü. Çin ve Costa Rica'yı farklı geçen sambacılar Belçika'yı da bizi yıkanlarla devirmişti. Ronaldinho, Rivaldo, Ronaldo'dan oluşan 3R formülü tıkır tıkır işliyordu. Çeyrek finalde İngiltere'yi deviren Güney Amerikalılar yarı finalde karşılarında yine bizi bulmuştu. Ronaldo'nun pis burnuna teslim olan Şenol Güneş'in öğrencileri Güney Kore'yi yenerek 3. olmuştu. Almanya'yı fenomenin golleriyle deviren Brezilya 5. defa Dünya Kupası'nı kaldırıyordu. Turnuvada 8 defa fileleri sarsan Ronaldo gol kralı unvanını almış, dizi yüzünden ondan şüphelenenlere selamı çakmıştı. Turnuvadaki saç kesimi birçoklarına göre unutulmazdı. Aradan 20 yıl geçmesine rağmen saçlarını böyle kestirenler var. Katar'da Dünya Kupası oynanırken İngiltere'de saçını böyle kestiren bir çocuğun okuldan uzaklaştırıldığını biliyor muydunuz? 2006 Dünya Kupası öncesinde aldığı kilolar tartışma konusuydu. Adriano, Ronaldinho, Kaka ve Ronaldo'dan oluşan dörtlü bazılarına göre mahşerin dört atlısıydı. Kimileri ise artık şişman gözüyle baktıkları forvetin oynamaması gerektiğini düşünüyordu. Japonya ağlarını iki defa sarsan Ronaldo, Dünya Kupası'nda attığı gol sayısını 14'e çıkararak Almanların unutulmaz efsanesi Gerd Müller'i yakalamıştı. Son 16'da Gana'yı boş geçmeyen forvet, Dünya Kupası tarihinin en golcü futbolcusu olacak, sonradan bu unvanı Miroslav Klose ile geçirecekti. Çeyrek finalde Fransa'ya elenen sambacılar hayranlarını üzmüştü. Dünya Kupası'nda 19 maçta 15 defa fileleri sarsan Ronaldo, 2011'de Romanya karşısında Brezilya formasıyla son defa sahne almıştı. Milli takımda oynadığı 98 maçta 62 gol atan fenomen, Pele ve Neymar'dan sonra ülke tarihinin en skorer 3. ismi.
Futboldan kazandıklarını takım arkadaşı Ronaldinho gibi harcamayan Ronaldo yeşil sahalardan kopamıyor. 2018'de 30 milyon avro ödeyip Real Valladolid'in çoğunluk hissesini satın alan efsane kulübünü bir türlü düzlüğe çıkaramadı. Bu sezon La Liga'da 40 puan toplayan Mor Beyazlılar küme düştü. Son hafta Getafe'yi yenseler ligde kalacaklardı. The Zone tarafından belgeseli çekilen Başkan Ronaldo bakalım Valladolid'le bir gün İspanya'ya damgasını vurabilecek mi? Brezilyalı efsane futbol sahnesine çıktığı Cruzeiro'yu da unutmadı. 2021'in sonunda çocukluk aşkı için 70 milyon doları gözden çıkaran Ronaldo bugün kulübün hisselerinin %90'ına sahip. Bir zamanın tilkisi bir süredir süt dökmüş kedi gibiydi. Müzesinde iki Libertadores kupası da bulunan camia geçen yıl 2. ligde şampiyon olarak Serie A'ya yükselmişti. Nike'ın yeşil sahalardaki yüzüydü Ronaldo. 1996'da 10 yıllık bir anlaşma yapılmış, Brezilyalı efsanenin hayatı boyunca şirkete bağlanması sağlanmıştı. 1998 Dünya Kupası'nda giymesi için tasarlanan Nike Mercurial R9 sonradan birçoklarının ayağındaydı. Oregon'daki Nike merkezinde 2000'de heykeli dikilen fenomen sonradan oraya gidecek, heykeline sarılacaktı. 2018'de Fransa Dünya Kupası'na ulaşırken takımın yıldızı Kylian Mbappe'nin ayağında Ronaldo'nun efsanevi ayakkabısından esinlenerek tasarlanan Mercurial Superfly 6 vardı. Nike için sayısız reklam filminde sahne alan fenomen Paolo Maldini, Eric Cantona, Luis Figo, Romario, Roberto Carlos, Thierry Henry, Fabio Cannavaro, Francesco Totti ve Ronaldinho gibi bu oyuna aşık olmamızı sağlayan birçok devle beraber boy göstermişti. Bizi kahkahalara boğan Simpsons ailesinin 18. sezonunda karşımıza çıkan Brezilyalı futbol efsanesi Mike Bassett'in England Manager filminde de görünüyordu. Sizi bilmem de benim pek tutmadığım gol üçlemesinde boy gösteren Ronaldo'nun görüntüleri 2014 Dünya Kupası'nın resmi şarkısı We Are One'da da kullanılmıştı. Sayısız reklamda boy gösteren fenomenin 1998'de Pirelli tarafından kullanılan pozu Katolik Kilisesi'nin tepkisini çekmişti. Doğduğu Rio de Janeiro'nun sembolü olan kurtarıcı İsa heykelinin yerine süper yıldız yerleştirilmişti. 700 metre yüksekliğindeki bir tepede kollarını açan 30 metre yüksekliğindeki anıt kimileri tarafından dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak kabul ediliyor. Portekizce Cristo Redentor adıyla bilinen heykelin arkasının varoşlar, önünün zengin mahalleleri olması dikkat çekiyor.
Ronaldo'da trokleer displazi adı verilen bir sorun vardı. Bu diz kapağıyla uyluk kemiği arasındaki ilişkiyi biraz dengesiz hale getiriyordu. Diz kapağı adeta uyluk kemiği üstünde dans ediyordu. Ameliyatla tam düzeltilemeyen bu problem onun kariyerini belirlemişti. Fizyoterapisti sakatlıklarının vücudunun zayıflığından kaynaklanmadığını, patlayıcılığından olduğunu vurgulamıştı. Sadece düz bir çizgide hızlı koşmuyor, aynı zamanda inanılmaz bir hızla yön değiştiriyordu. Uzmanlara göre bu rahatsızlığı olmasa dizinden bu kadar çekmeyecekti. Kilo almasının gerekçesi ise metabolizmayı yavaşlatan hipotiroidizm hastalığıydı. 2007'de Milan'da oynarken kendisine bu tanı konmuştu. Onun durumunu tiroid yetersizliği diye duymuş olabilirsiniz. Ronaldo ilk gençliğinde Marco van Basten'e hayrandı. Çocukluğundan beri İtalyan futbolunu takip eden sambacı, Hollandalı santroforu özellikle takip ettiğini Frans Futbol'a verdiği röportajda söylemişti. Maradona ve Cruyff gibi iki büyük yıldızı olan sevgisini de dile getiren efsanenin Brezilyalı idolü de Zico'ydu. Fenomen tüm bu futbolculardan oyununa bir şeyler eklediğini de vurgulamıştı. Barcelona'daki hocası Bobby Robson onun için şöyle diyordu. Ronaldo orta saha çizgisinde topla buluştuğunda tüm stadyum alev alırdı. Topla koşarken gördüğüm en hızlı şeydi. Sakatlıktan uzak kalmayı başarabilseydi gelmiş geçmiş en iyi futbolcu olma şansına sahipti. Ronaldinho'ya göre gelmiş geçmiş en komple forvetti. İbrahimovic Malmö'deki odasını onun posterleriyle kaplamıştı. İsveçli'ye göre de zaten bir Ronaldo vardı, o da Brezilyalı olandı. Messi onun için hızı sayesinde yoktan gol var edebiliyordu demişti. Messi birisine hızlı diyorsa o süratin ne olduğunu siz düşünün. İlham verdikleri arasında Muhammed Salah, Karim Benzema, Sergio Agüero gibi yıldızlar vardı. Ona karşı oynayan stoperlerden Cannavaro'ya göre Brezilyalı onun kuşağının Maradona veya Pele'siydi. Marke edilemezdi. Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'nin daha uzun kariyerleri oldu. Onlar 15 yıl boyunca her gün zirvede kaldılar. Ancak eğer sadece yetenek ve beceriden bahsediyorsak kimse Ronaldo'yu geçemez diyen Mourinho da onun büyük hayranıydı. Takım arkadaşlarından Silvestre Messi'ye karşı oynamış, Cristiano ile Manchester United'da 5 yıl geçirmişti. Ona göre fenomen en iyisiydi. Brezilyalı da numara bitmezdi. Anında bir şeyler icat etmesi onun en büyük özelliklerindendi. Noktayı ben koymayayım, son sözü karşı karşıya oynadıkları gün ona bir aşık gibi bakan Zlatan söylesin. Kimse futbolu ve sonraki oyuncuları Ronaldo kadar etkilemedi.
O orijinal Ronaldo'ydu. Oyunun ta kendisiydi. Futbolu değiştirirken sayısız santrafora ilham verdi. Sakatlık öncesi şüphesiz dünyanın en iyisiydi. Mükemmeldi. 2000'den sonra asla eskisi gibi değildi. Her izlediğimiz maçta bir 9 numara topu alıp acayip bir şey yapsa aklımıza o geliyor. Keşke dizi ona daha fazlasını yaptırsaydı dedirtiyor. Bazılarına sanatını kusursuz olarak icra ettiği birkaç sezonda acaba tarihin en iyisi miydi dedirte dursun. Hakikaten futbolu en çok değiştiren oyuncuların başında geliyor. Gollerini tekrar tekrar izlemekten insan kendini alamıyor. Compostela'ya attığı gol dünya döndükçe izlenmeye devam edecek. Sanki asırlarca yeşil sahalardan bir fenomen geçti denecek.
Left, right and centre. Ronaldo keeps his feet. Great strength by the Brazilian. He's left three players in his wake. He's kept his feet. This will be a wonderful goal. Oh, it is! That is world class! Absolute genius from the young Brazilian.